Selam gençolar. Ne yaptınız? He? Ya evet, normalde bir misini almak bu kadar uzun sürmez ama anca yani işimizi hallettik, kalori harcadık, açlandık. Ben de tabii ne yaptım? Lavajı yaptırmayı kendime bir borç bildim.
Allah Allah. Bunlar ne şekil şey böyle ya? Vallahi buraya hangi kız gelse aşkından yanar ha.
Yasmin Hanım bir internette görmüş, uygulaması da bize düştü tabii. Bak şimdi şunlar normal acılı olanlar, bunlar da süper lüks acayip acılı olanlar. İkişer tane dürdürdüm, hazır orada hemen halledeyim de burada vakit kaybetmeden sunumlarımıza hazırladım.
Hiç şaşırmadım. Tam Bay Lavajunluk hareket. Ben bir acısız dürüm alabilir miyim?
Hemen şuradan. <laughs> Samim sen de almaz mısın?
Yok kardeşim ya, şunu bitireyim öyle.
Allah belanı vermiyor.
Dede öğretisi oğlum. İşimi bitirmeden yemeğimi yemem.
Ben de yardım edem de yemeği hak eden bari.
Tül versene sen.
Ben lavajunumu hiç bekletemeyeceğim. Canım intikam mı bu? Soğuk gelince dat versin. Acılı bir şekilde dayanamayarak lavajuna saldırıyorum.
Bravo Bay Lavajun. Ne?
Yandı ağzım yandı.
Şimdi Bay yanmış oldu.